Stop audio.
Haber Pusulası gündem özeti ile yeniden karşınızdayız. İyi geceler, iyi seyirler. Ben spikeriniz Zafer Sadul. A B D Genelkurmay Başkanı sokağa indi. A B D, George Floyd'un polis şiddeti nedeniyle ölmesinin ardından ülke çapında çıkan eylemler nedeniyle A B D Savunma Bakanı Mark Esper, Adalet Bakanı William Barr ve Genelkurmay Başkanı Mark Milley Washington sokaklarındaki polis hatlarını ziyaret etti. Ayrıca gösteriler nedeniyle alınan sokağa çıkma yasağı pazartesi gününe kadar uzatıldı. A B D yirmi beş Mayıs'ta George Floyd'un polis şiddeti nedeniyle ölmesinin ardından ülke çapında başlayan ve kontrolden çıkan eylemler nedeniyle A B D Başkanı Donald Trump, protesto ve ayaklanmaların artmasına yanıt vermek için protestocularla mücadele eden yerel yönetimlere konuşlandırılması için askeri bir komuta merkezi oluşturulması emrini vermişti. Genelkurmay Başkanı protesto yerlerini denetledi. Bunun ardından Beyaz Saray Basın Sekreteri Kayleigh McEnany'nin yanı sıra Savunma Bakanı Mark Esper, Adalet Bakanı William Barr ve Genelkurmay Başkanı Mark Milley Washington sokaklarındaki polis hatlarını ziyaret etti. Durumu gözlemlediğini ve başkent Washington'da görevlendirilen Ulusal Muhafız Birliklerini kontrol ettiğini söyleyen Genelkurmay Başkanı Milley, herkesin protesto etmeye hakkı vardır, ancak barışçıl protestolara ifadelerini kullandı. Sokağa çıkma yasağı uzatıldı. New York'ta, siyahi Amerikalı George Floyd'un polis şiddeti sonucu hayatını kaybetmesinin ardından başlayan gösteriler nedeniyle alınan sokağa çıkma yasağı pazartesi gününe kadar uzatıldı. New York'ta dün gece çok sayıda mağazanın yağmalanması üzerine belediye başkanı Bill de Blasio, sokağa çıkma yasağının uzatılması kararı aldı. De Blasio düzenlediği basın toplantısında, tüm hafta boyunca sokağa çıkma yasağının saat yirmi sıfır sıfırda başlayacağını ve gelecek hafta pazartesi beşte sona ereceğini söyledi. New York'un dünyaca ünlü alışveriş caddesi beşinci Cadde, Fifth Avenue, Soho ve Herald Meydanı'nda bulunan Macy's ile Bergdorf Goodman gibi meşhur mağazalar yağmacıların hedefi oldu. Floyd protestoları bir haftayı geride bırakırken, başkent Washington ve New York'ta dahil en az kırk kent, haftaya gece sokağa çıkma yasaklarıyla başlamış oldu. yirmi beşe yakın kentte ise Ulusal Muhafız Birlikleri, polise yardımcı olmak ve olayları kontrol altına alabilmek için devreye sokuldu. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.